Kızılay Genel Müdürlüğü gayrimenkul yönetimi tarafından yürütülen Akçakoca yolu üzerindeki taşınmazın satışını içeren ihale süreciyle ilgili yapılan tartışmalar üzerine Düzce Kızılay Şube Başkanı Halil Aydın açıklamalarda bulundu. Başkan Aydın yetmiş dört milyon T L bedelle Muhammed Erzurum'un ihaleyi kazandığını belirtti ancak sürecin henüz tamamlanmadığını söyledi.
Ve buranın ihale süreci Haziran ayı itibariyle başladı. Bir defa ihaleye çıktı. Bu ihalede iştirakçı olmadı. Temmuz ayında ikinci bir ihale gerçekleşti. Bu süreçte de bir teklif veren firma olmadı. Ama öncelikle buradaki bilinmesi gereken husus şu. Şimdi buranın ihale süreci en başından en sonuna kadar Genel Merkez Gayrimenkul Yönetimi tarafından gerçekleşti. O zaman belirlenen muammen bedelde elli üç milyon sekiz yüz elli bin lira civarında bir rakamdı. O rakamlar üzerinden ihaleye çıktı. Her iki ihalede teklif veren olmadı. Her iki ihalenin teklif verenin olmamasının akabinde yönetim kurulunun şöyle bir kararı oldu. Ki Kızılay tüzüğünde ve yönetmeliğinde, gayrimenkul yönetim yönetmeliğinde de bu bu şekildedir. Ee, belirlenen muammem bedelin altında olmamak kaydıyla pazarlık usulü burası satılabilir. Başka diğer tekliflerle birlikte teklif veren ve teminat yatıran, altını çizerek söylüyorum çünkü bu süreçte teminat yatırıldı, satış gerçekleşti ve bitti anlamı çıkarılarak yapılan haberler var. Bunun doğru olmadığını söylemek adına altını çizerek tekrar söylüyorum. Levent Esen arkadaşımız teklif verdi buraya. Muammem bedelinle yakın bir teklif verdi. Belirlenen muammem bedele yakın teklifle birlikte de teminatını yatırdı. Devamında da ihalenin sonuçlanmasına işte on on beş gün kala o sürecin devam ettiği süreçte de Muhammed arkadaşımız firması adına bir teklifte bulunup yine muammem bedele yakın, birbirine yakın tekliflerle birlikte teminatını yatırdı. Süreç devam ediyor. Bu süreç devam ettiği esnada sanki süreç bitmiş, yer bu rakama satılmış gibi hepimizin duyduğu, şahit olduğu, gördüğü haberler oldu. Bugün de kamuoyu artık ihale sürecinin ihale aşaması tamamlandığı için biz bugün huzurunuzdayız. Evet, kamuoyuna yansıyan rakamlar son itibariyle doğrudur. En son teklifi veren, en yüksek teklifi veren Muhammed arkadaşımızdır ve yetmiş dört milyon bir bedelle ihale sonuçlandı. Hemen altında bir rakamla Levent en son yüksek teklifi, bir sonraki en yüksek teklifi veren arkadaşımızdır. Şimdi bu ihale sürecinin tamamlanabilmesi için Genel Merkez Yönetim Kurulu'na sunulacak. Genel Merkez Yönetim Kurulu bu süreci onaylarsa resmi işlemler tamamlanıp tapu işlemleri bitirilecektir. Henüz sonuçlanmış bir durum da söz konusu değildir. Biz başından sonuna ila, açık ve net bir şekilde, sarih bir şekilde tüm Düzce kamuoyunun altı aylık süre içerisinde satışını bildiği bir süreci tamamlamış olduk. Bu konuda e, kamuoyunun merak ettiği sorulara cevap vermeye de hazırız. Şeffaf bir süreç ürettik ve neticede e, bize maliyeti orada konuşulduğu için söylüyorum yine, maliyetinin çok altında satılıyor denilen şeyin maliyetinin şu an tam on sekiz katına satıldı burası. Ya benim bir gün varız, yarın yokuz. Bu makamların hepsi de gelip geçici. Ama Kızılay yüz elli altı yıllık bir iyilik çınarı, iyilik hareketi. Bu harekete zarar vermeye hiçbirimizin hakkı yok. Hepimizin ihtiyacı var bu kuruma. Çünkü Kızılay herkesin koruması gereken siyaset üstü bir kurum.